Sokakhayvanları, yani bu birkaç tane şahıs çıkmış. Hani isimlerini söylemeye gerek yok, lüzum yok. Çıkıp diyorlar ki sokaktaki başıboş köpekleri e, uyutacağız. Böyle diyorlar. Nasıl uyutacaksınız? Yani uyku ilacı mı vereceksiniz sokak köpeklerine? Yani yarım saat, bir saat uyutup sonra günaydın mı sokak köpekleri mi diyeceksiniz? Nasıl uyuta, uyutmayı düşünüyorsunuz? Yani ki bu, o kadar kibar ve nazik kişiler ki bu kişiler, zatlar. Yani öldüreceğiz, itlaf edeceğiz demiyorlar da hani diyorum ya, o kadar kibar ve nazikler diyorlar uyutacağız. Ya açık açık değil ki öldüreceğiz, katledeceğiz kardeşim. Öldüreceksiniz, katledeceksiniz topla, toplayıp. Yani Müslümanlıkta bir cana kıymak yoktur. Müslümanlıkta, İslam dininde bir karıncaya bile zarar vermemek vardır. Tamam, sokak köpeklerinin içinde tek tük olsa ya Türkiye'de dünyanın her yerinde hırsız var, sapıklar var, tecavüzcüler var, teröristler var her yerde. E, köpeklerin içinde de saldırgan köpekler var kardeşim. Yani çoluk çocuğa saldırıyor, ne bileyim yetişkinlere saldırıyor. Yani e tabi yani bu sokak köpekleri toplayıp yani bir büyük barınaklar yapmalar lazım. Her ilçeye, mahalleye, semte işte kısırlaştırma mı artık ne, ne deniliyorsa toplama mı? Ama dediğim gibi e, Maide suresi e, otuz ikinci ayeti bir cana kıyan bütün canlara kıymış gibi olur. Yani kardeşim dediğim gibi İslam dininde, Müslümanlıkta bir cana kıymak yoktur. Bir karıncaya bile zarar vermemek lazım. Ee, sizin canınız can da sokak köpeklerinin canı patates mi? Patlıcan mı kardeşim? He? Soruyorum. Halk vatandaş olarak soruyorum. Sizin canınız can da, sizin canınız şirin de. Onların canı patates mi kardeşim? Patlıcan mı? He? Biz Türk halkı vatandaşlar olarak yani bu yasaya karşıyız. Yani bu ülkeyle ilgili olup biten her şeyler kafalarına göre kendileri karar veriyor kardeşim. Bir, iki, üç kişi kafalarına göre. Yani biz seksen doksan milyonluk ülkeyiz. Her şey kafalarına göre bir, iki, üç tane, beş tane, on tane şahıs zat var. Kafalarına göre her şeye karar veriyor kardeşim. Bu ülkeyle ilgili bir şey yaptığınız zaman referandum yapacaksınız. Halka, vatandaşa, Türk halkına soracaksınız kardeşim şunu yapalım mı? Bunu yapalım mı? Bu sokak hayvanlarla ilgili de Türk halkına, vatandaşlara soracaksınız. Açık açık diyeceksiniz ki sok, başı, sokak köpeklerini toplayıp öldürelim mi? Katledelim mi? Türk halkı vatandaşlarımız vicdanlıdır, merhametlidir. Yüzde yüzü de diyecek ki yok, istemiyoruz kardeşim. Dediğim gibi İslam dininde bir cana kıymak yoktur. Bir karıncaya dahi zarar vermemek lazım. Yani kafanıza göre hareket etmeyin. Yani biz Türk halkı vatandaşı olarak dediğim gibi vicdanlı, merhametliyiz, hayvan severiz. Yani ha bir insan öldürdün, ha bir kedi köpek öldürdün kardeşim. Aynı şey. Aynı şey.
Yani bazı şahıslar, zatlar da var. Yani destek çıkıyor. Yani diyorlar sokak köpekleri öldürsün. Ama bu sokak köpeklerini Kılıçdaroğlu öldürse, Özgür Özel öldürse, İmamoğlu öldürse, Demirtaş öldürse diyecekler ki o C H P bu kadar vicdansız, vicdansız, merhametsiz. İşte Selahattin Demirtaş bakın sokak köpeklerini topluyor, canlara kıyıyor. Ama kendi destekleri verdi, destek verdikleri kişi sokak köpeklerin toplatılmasını toplayacağım diyor, öldüreceğim, katledeceğim diyor. Bazı şahıslar, zatlar da destek veriyor kardeşim. Ya bu kadar mı vicdansız oldunuz, merhametsiz oldunuz ya? Bu kadar mı? He? Bu kadar mı? Ya dediğim gibi sizin canınız can, onların canı da can. Kardeşim onların canı patates, patlıcan değil, değil. Yani aklınızı başınıza alın. Yani bu ülkeyle ilgili bir şey yaparken, tamam mı? Sizler, sizler yani bu ülkenin hizmetkarısınız, hizmetçisiniz. Türk halkının vatandaşının hizmetkarısınız, hizmetçisisiniz kardeşim. Yani Türk halkı vatandaşları sizi ne için seçiyor? Yani ülke insanlara hizmet edin diye seçiyor. Yani kafanıza göre hareket edin diye seçmiyor sizi. Hani ülkeyi yönettiğiniz zaman sizi Türk halkı vatandaşı ayakta alkışlar. Kötü yönettiğiniz zaman götünüze tekmeyi vurur kardeşim. Bu kadar açık ve net. Yani işte bu sokak köpekleriyle ilgili kendi kafalarına göre hareket ediyorlar. Yani Türk halkına, vatandaşlarına sormadan, referandum yapmadan yani bir iki tane, beş on tane şahıslar kendi kafalarına göre hareket etmeye çalışıyor. Karar veriyor. Kendi kendince kendine göre karar veriyor.
Hayvanlarını uyutmayla alakalı yasa meclisten geçti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ama onlar yani yani salgır, saldırgan köpeklerin uyutulması ile ilgili ve ya da kuduz olanlardan meclisten geçti. Yoksa yani öyle durup dururken onlar da insan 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 canlı, onlar da durup dururken öldürmez. O kadar çocuklar öldü. Sokak hayvanları parçaladı. Çocuklar öldü. Ondan sonra yaşlılara, herkese saldırıyorlar. Böyle kümeyle geziyorlar. Bakırköy'de de geziyorlar. Yani ben de yani Cumhurbaşkanımızın meclisin dediğini kabul ediyorum. Onlar ama yani onlar da durup dururken uyutmaz onları. Onlar da çünkü onlarda da canlı sevgisi vardır, var da.
Yani benim sizden anladığım hem hayvanlar insanlara zarar vermesin istiyorsunuz, hem de hayvanların canına bir zarar gelmesin istiyorsunuz. Peki o zaman size göre çözüm bu değildi o zaman diye varsayıyorum. Ne olmalıydı peki çözüm? Sizin aklınızdaki çözüm yöntemi neydi?
Benim aklımdaki çözüm yöntemi onlar mesela aşılarının yapılması. Onlar aşı yapılırsa zaten kuduz olmazsa kimseye saldırmaz durup dururken.
Biraz daha önceden tedbir mi alınmalıydı yani?
Evet, tedbir alınmalıdır. Ondan sonra de, de, saldırmazlar çünkü aşıları yapılırsa. Ona göre terbiye edilmeliydi.
Barınaklara konmalıydı. Bunlar en iyi çözümdü. Yani uyutulmak, Allah korusun bir canlının hayatını almak bu kadar kolay mı? Kolay değil. Ama işte evlat acıları var, o da var. O anneler babalar çok üzülüyorlar. Allah kimseye evlat acısı göstermesin. Cumhurbaşkanımız da onu düşünerek zaten mecliste o kararı aldı. Bence onlar durup dururken bunu yapmazlar. Yapmadık, yapacaklarını da zannetmiyorum. Ancak hani şey saldırganları, kuduz olanları yaparlar. Yoksa durup dururken bir canlının hayatına kastedilmez.
Sokak hayvanlarını uyutma yasası meclisten geçti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
iki bin on dokuzdan beri bunlar hep konuşuluyor, izliyoruz. E peki bu dört beş senedir halledilemedi mi? Haliyle kendilerine göre günü değiştirmek için öyle böyle konuşuyorlar. Ya bunu dört yaşındaki demeyeyim de her dört yaşındaki çocuğa sorsan der ki şehirde bunları toplayın gezdirene kadar toplayın götürün bir tarafa, orada dağda çevirin tellerinden, orada alın bunları e, besleyin, ölmesinler. E, İstanbul'da ne olabilir? Al götür e, Silivri'ye, efendim e, Çorlu'ya, oralarda bir arazi e, etrafını dolan hayvanları götür, orada e, bakımlarını yapın, yedirin, içirin, şehirden uzaklaştırın. E, gelelim Ankara'ya, nereye götüreceksin? Hüseyin Gazi Dağı'na, Elma Dağı götür, oralara çekin. Onun gibi şehirleri tek tek saymayın, bir yerlere çekerler. Ne olur? Şehirdeki hayvanlar da şehir dışında kalır. Nitekim e, diyorlar ki Avrupa bu işi nasıl hallettiyse biz de öyle çözeceğiz. E, madem öyle karşıya bakın. Şu arkadaş resim yapıyor, ne yapıyor? Ağaç resmi yapıyor. Ben beceremiyorum, yapamıyorum. O zaman diyorum arkadaş sen şu resmini ver. Ben de bir jelatin kopya kağıdı koyayım. Ona ne diyorlar? Kardison diyorlar. O kağıdı koyayım, aynısını çizeyim, seninkini geri vereyim. Resim defterini, e, o turnusol kağıdımı, kardisol kağıdımı ondan kendiminkine aynısını çizeyim. Benimki de seninkinin aynısı olsun. E oradakiler aynı şey, o resmi yapmışlarsa biz de kopya çeksin, aynısını yapsınlar. Bir başkasını yapamıyorlarsa o zaman kalkıp da yok bir taraf karşı geliyor, bir taraf karşı gelmiyor. Yok böyle uyutacağız, bilmem ne, kısırlaştıracağız. Ya kısırlaştırırsan hayvanın doğacak çocuklarını da yok ediyorsun. Bir gün bir gazetede okudum, ismini vermeyeyim. Diyor ki bir insan bir insanı vurunca onu sadece vurmuş olmuyor. Ne yapıyor? Ondan doğacak çocukları da vuruyor. Torun, gelecek torunlarını da vuruyor. Ta torunlarının torunlarına kadar vuruyor. E burada da aynı, onlar da canlı.